Neyse, tam buradan bir giriş yapıyorum. Ay, inemedim. Merhabalar, merhabalar. Ben Simge, bu da Erdal. <laughs> Kocam. Kanalıma hoş geldiniz. Sen de aşkım ilk defa hoş geldiniz diyeceksin.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs> Biliyorsunuz ben ne kadar coşkuluysam Erdal da o kadar coşkusuz. <laughs> Güzel bir yere kahvaltıya geldik. I Am Bread diye bir yer. Buraya fabrika açmışlar. Biz de orayı merak ettik. Bir kahvaltıya geldik. O zaman bugünümüz başlasın. Bayağı bir hamur işi yedim. Ve doyduğumu hissetmiyorum. Normalde ben çok az bir şey yiyip doyan bir insanım. Ama gerçekten hamur işi o kadar tehlikeli ki Erdal'la çıktığımız zamanlara ayırıyorum kendimi. Hep onunla birlikte çok fazla yemeye çalışıyorum. Ama şu an hani resmen doymadım çünkü hamur işi çok tehlikeli bir şey. Erdal şimdi kendine şöyle bir şey söyledi. Bunun adı neydi?
Kakule
Hadi bakalım Erdal Bey, tadım zamanı. İçine bakabilir miyiz? Beğenmedim. <laughs> Şimdi bir Simge dedenin cinnamon roll'ü değil yani. Ama gerçekten ürünleri çok güzel. Kahvaltımızı yaptık, kalktık. Güzel bir kahvaltıydı. Fiyatlar da bence güzel. Kültürpark'ta Christmas Market açılmış. Bir de benim çok merak ettiğim, geçen annemle gideceğimiz ama benim yolu bulamadığım bir Christmas Market var. Burayı çok merak ediyordum. Bir de oraya gideceğiz.
Şu 3 tane topu alacağım. Çok güzel, bizim ağaca güzel olur. Ben şey almamışım, büyük süsler almamışım. Hep çok küçük süsler var bende. O yüzden böyle büyük süsler alabilirim ama bu renk güzel değil mi aşkım? Bizim kırmızıların arasında güzel olur.
Güzel güzel.
Ece'nin bana aldığı o paten süsüyle güzel olur bu. Şu an şu ikisini aldım. Çok tatlılar. Gezeceğiz. Bizde küçüğü var bunun. Astım hatta.
Evet.
Çok güzel. Şöyle ışıklar var. Kendiliğinden yanan. Şu. Harry Potter'da da vardı ya. Asıyorlardı. Ama bunu nasıl açacağım bulamadım. Durun size şimdi ağaçta nasıl yapmışlar onu göstereyim. Burası sanayi. Sanayinin içinde böyle küçük bir çaycı var. Amcalar falan var içinde. Çaycının adı da Kenan Box ve amblemi almış falan, ismini yazmış. Çok tatlıydı gerçekten, bayıldım. Çok şeker. Böyle evimiz büyük olsaydı kocaman bir çam ağacı bu arada. Hem de içi dolu dolu olanlardan alırdım, süslerdim. Kırmızı kurdelelerle bile deli gibi süslerdim ama maalesef bizim evimiz küçük olduğu için çam ağacını da çok daha fazla büyük alamıyoruz ve fazla da böyle üstünü dolduramıyorum. Neler aldığımı göstereceğim şimdi size. Asmadığım süslerim vardı. Onları bekleteceğim çünkü topların hepsi küçük. O yüzden böyle aralara asmalık büyük toplar aldım. Çok tatlı böyle iki renk. Şöyle kozalaklardan aldım. Bir tane şöyle cam bir mumluk aldım. Bir de şöyle kırmızı mum aldım. Aslında almak istediğim birkaç bir şey daha vardı ama bulamadım.
Geç kalmışız çünkü.
Aynen geç kalmışız ve bitmiş maalesef ki. Çünkü ben annemle buraya en başta gelmeye çalıştım, gelemedim. Yeri taşınmış falan filan, çok karışıktı. Sen bile karıştırdım bulurken.
Evet, karışık bir yer.
O yüzden neyse, bunlar bile bana yeter. Akşam eve gitmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Kültür Park'taki Christmas Market'e gideceğiz. Biraz oraya göz gezdireceğiz. Ondan sonra evimize gidiyoruz. Sıcak şarap keyfi yapacağız.
Evet, Pinky Hanım çıldırmış bir şekilde yine dışarı çıktı. Tüm site sakinlerimize Allah sabır ve yardımcısı olsun. Bakın görüyorsunuz. Hırlıyor bir de. Radarlar hep açık. Bir olay olsa anında atlar bu arada. Tam bir psycho. Bakın. Şu an hıncını çimlerden alıyor. Hadi gel buraya gidelim, yürü. Avcı avını arıyor. <laughs> Evet, pusuda bekliyor. Her yere saldırıyor ve avını arıyor. Merhaba. <laughs> Kanalımızın açılışını bugün Pinky yapıyor. Nereye gidiyorsun? Kameraları sevmiyor. Daha demin burada oturuyordu. Pinky'cim bugün beni ısırdın. Isırmanın bedeli bu mu? Bari kamerada gözük yani. Arkadaşlar, Pinky annemin köpeği. Annem şu an şehir dışında olduğu için bize bıraktı. Ve hayatınızda görüp görebileceğiniz en psycho hayvandır kendisi. Ben sizi nerede bıraktım? Erdal'la dışarı çıkmıştık. Eve geldiğimde böyle tansiyonum düşüyor gibi oldu. Aslında o günün devamı bugün gibi olacaktı. İkisini birlikte atacağım. Artık öyle izlersiniz. Bu seferlik böyle olsun. Beni idare edin, olur mu? Bugün çok güzel bir akşam geçiriyoruz. Herkes hazır mı? Ne yapıyoruz efendim? Biraz ondan bahsedelim. Sıcak şarap. Erdal Şef'in özel spesiyeli bir yemek var. Çok seviyorum, bayılacaksınız. Onu yapacak. Ben de yanına gingerbread cupcake yapacağım. Cupcake'i karamel dolgulu yapmak istiyorum. Bu zamana kadar çok fazla buttercream denedim. Tutmuyor, kendini salıyor vesaire vesaire ama artık bunu nasıl yapılacağını biliyorum. Ve bunu da size anlatacağım. Göreceksiniz. Harika böyle taş gibi buttercream yapmak istiyorsanız bu videoyu kaçırmayın. Islak malzemeleri ilk önce çırpmamız gerekiyor. O yüzden yarım su bardağı tereyağı erittim. Erimiş olması lazım. Zaten detaylı tarifi açıklamalara yazacağım biliyorsunuz. Esmer şekerimiz, pekmezimiz. Bu inanılmaz yoğun bir şey. O yüzden ben tam bir tatlı kaşığı yapmayacağım. Evet, bir yumurta, çeyrek su bardağı da süt. Yüksek devirde çırpıyoruz. Bunu çırpmaya devam etmem gerekiyor çünkü içindeki şekerin erimesi lazım. Şu an kuru malzemeleri buradan elekten geçireceğim. Alta malzemeleri yazacağım, detaylı görürsünüz.
Bu kuru karışımı yavaş yavaş bunun içine ilave edeceğim. Çırpmadan kendim alt üst yaparak karıştıracağım. Patatesi haşlamıştık. İçine aşkım maydanoz falan koydum bunun.
Maydanoz, tuz, karabiber, zeytinyağı.
Tamam. Tamam. Şimdi bu tabanı oluyordu değil mi aşkım?
Aha.
Ben tam hatırlamıyorum.
Kızartacağız bunu.
Tamam. Sonra
Üstüne et de işte mantarlı karışım gelecek.
herhangi bir et olur değil mi ya? İlla bu olması gerek yok.
Yok, bonfile olması lazım. Ben biraz da antrikot aldım.
Tamam.
Hafif yağlı.
Tamam.
İkisini birleştireceğim.
Tamam. Sonra üstüne de şöyle bir mantarlı sos zaten izleyeceksiniz şimdi. Bu ne? Ellerine sağlık aşkım. Yine döktürdün. Burada bir tane eksik var görüyorsunuz. Bilin bakalım onu kim yedi? Erdo. İçine karamel sos yapacaktım ben. Dolgulu olsun diye ama buna çok ağır gelirdi. Öyle karar verdik. Zaten üzerine buttercream yapacağım. Şimdi Erdal'la bir sıcak şarap yapalım. Ondan sonra ben buttercream'e geçeceğim. Şimdi sıcak şarabın bize detaylarını bir anlatır mısın?
Detayı yok ya, çok basit. Sıcak şarap tarifi diye bir şey yok.
Hı hı.
Tamamen elimizdeki meyvelere göre aroma vereceğiz.
Tamam.
Sonra şarapla birleştireceğiz. Çok basit. Çok pratik. Seveni de var, sevmeyeni de var. Ben çok sevmem. Sen sevebilirsin ama.
Değil mi? Ben de severim diye düşünüyorum.
Sen kırmızı şarap seviyorsun. Bu da aromatik olacak.
Ne yapıyorsun şu an?
Karanfil takıyorum meyvelere.
Aa, hepsini mi takacaksın?
Aha. Takmasam da olur ama böyle aroması daha dengeli olur.
Şerbet gibi bir şey mi olacak? Şeker de var ya.
Şerbet gibi bir şey olacak. Sonra kırmızı şarabı ekleyeceğiz.
Sonra şey ekleyeceğiz.
Güzel kokular alıyor musun?
Evet.
Alkolü uçuyor çünkü. Yine de ısındığı için de uçuyor. O uçan alkolü tamamlamak için bir şat likör ekleyeceğiz. Portakal olabilir. Kaynamaması gerekiyor. Sadece üstü şey olsun.
Tamam.
Buharlansın.
Likörü ne zaman koyacaksın?
Üstünün buharlanması yeterli. Ocaktan aldıktan sonra.
Portakal likörü daha iyi olur dedi. O yüzden bunu kullanacak. Tadım zamanı. İnanılmaz güzel. Erdal bana sen çok beğenirsin zaten dedi ama portakal likörü ekstra bence böyle bir tat katmış. Bayıldım. Hızlıca buttercream'e geçiyoruz. Burada 250 gram tereyağı var. Bunun en önemli püf noktası tereyağını 5 dakika falan pürüzsüz bir kıvama gelene kadar çırpmamız gerekiyor. Sadece tereyağını çırpacağız. Diğer aşamalar kolay. En önemli noktası bu. Evet, tereyağın kıvamı bu şekilde olacak. Pudra şekerini azar azar eleyeceğim. Tekrar karıştırmaya devam edeceğim. Kıvamı aynen bu şekilde olacak. Şimdi içine süt ekleyeceğim. Daha sonra da vanilya özütü. Eğer kıvamının daha yumuşak olmasını istiyorsanız sütü biraz daha fazla ekleyebilirsiniz veya daha sert bir kıvam istiyorsanız pudra şekerini arttırabilirsiniz. Ben zaten açıklamalara tarifi yazacağım. Vanilya özütünü ekliyorum.
Duyuruda bulunmak istiyorum. Artık kanaldaki üyeliklerimiz aktif. Topluluğumuz sizin sayenizde büyüyor. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Eğer bana daha fazla destek olmak istiyorsanız katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Orada farklı üyelik seçenekleri var. Herhangi birini seçip üye olabilirsiniz. Canlı yayınlar gibi özel böyle ayrıcalıklar olacak. Oradan zaten detaylara bakabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Bir de kanala abone olalım lütfen. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.